Bu yarış umduğumuzdan biraz daha zorlu geçecek. Çünkü etaplar biraz e, kırıcı, özellikle toprak etaplar hiç beklediğimiz gibi değil. Çok fazla kırıcı bulduk. Tamamıyla toprağın üzerinde değil, taşların üzerinde gidiyoruz. Otomobili kollamak bir hayli güç olacak ve hızlı gitmek aynı zamanda. İlk gün dikkatli bir tempo yakalamak lazım. İkinci gün biraz daha rakiplere bakarak gitmek gerekiyor. Yani çok hızlı giderek kazanılacak bir yarışa benzemiyor. Ee, otomobilin kırılması çok kolay. Ee, yani çok otomobil buraya dayanmaz zaten. Ee, o yüzden biraz dikkatli olmak lazım. Hata yapmak da çok mümkün.
Fiat Grande Punto S δύο χιλιάδες και ο Volkan Işık για την πρώτη νίκη της ημέρας. Κύριε Παρταλιά, μπορείτε να μας πείτε γιατί ξεκινάνε με κράνη από την...
Üç buçuk tay. Sağ bir yirmi. Sağ bir dikkat, hemen sol bir. Sağ bir otuz. Sol, sağ sol max hemen sağ iki buçuk dikkat. Sol max sağ iki açık. yetmiş. Sol geç bir buçuk açık yirmi. Evet. Sol geç üç. Sağ bir dıştan yirmi.
Sağ olun. Buraya biraz açıkçası konsantre olmuştuk. Ee, bir ay gibi bir süre vardı. Avrupa Şampiyonası'ndaki özellikle ilk altı yarışı çok sıkışıktı. Hatamızı telafi edecek vakit bile yoktu. Burada bir ay bir dinlendikten sonra konsantre, daha iyi konsantre olarak geldik. Açıkçası ee, dikkatli olmaya çalıştım. Yani benim, bizim başımıza gelen her şey başkalarının başına gelebilirdi ve hep kontrollü gitmeye çalıştım. Ee, Avrupa Şampiyonası'nda alacağımız puanlar önemliydi yarışı kazanmaktan ziyade ama e, sonunda yarışı da kazandık. Mutluyuz. Güzel puanlar aldık.